Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeni videomuzda karşınızdayız. Bugünkü videomuzda arkadaşlar yirmi beş ve yirmi altı Mayıs maçlarından oluşan, çarşamba ve perşembe günü maçlarımızdan oluşan on adet analizimiz olacak. Tek tek Excel'imizde inceleyeceğiz. Hangi bahisleri almamız gerekir onları söyleyeceğiz. Tabii bizim şahsi görüşümüze göre bunlar. Siz farklı alabilirsiniz. Oranlarıyla birlikte hepsini tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, yine her zaman olduğu gibi bu videomuzda da e, etkinliğimiz olacak arkadaşlar. Yine bir tane maç soracağız. Skorunu isteyeceğiz sizden. Doğru skoru bilen arkadaşlarımızdan bir kişiyi yine V I P grubumuzda misafir etmiş olacağız arkadaşlar. Ee, o maçımızı söyleyeceğim. Ondan önce bir konuya değinmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar Excel'de analizimizi yapıyoruz. Şimdi analiz yaparken de göstereceğim zaten. Hemen kısaca bir söyleyeyim. Ee, farklı seçenekler çıkıyor. Mesela filanca maçı seçtiğimizde işte ilk yarı sıfır buçuk üst, iki buçuk üst karşılıklı gol var olur gibi sonuçlar çıkıyor. Ben de size her videoda diyorum ki biz karşılıklı gol varı ideal tercihimiz olarak alıyoruz. Örnek veriyorum. Bu iki buçuk üstü olabilir. İlk yarı sıfır buçuk da olabilir. Yani bizim altın analizler olarak gördüğümüz, yani ideal gördüğümüz tercihi zaten sizle paylaşıyorum. Oradaki diğer seçenekleri sizlere fikir olması açısından veriyoruz. Excel'in ne şekilde analiz yaptığını görmeniz için. Yani iki buçuk üst karşılıklı gol var diyorsa ve ben size bu maçı karşılıklı gol var ideal kuponlarımıza ekleyelim diyorsam, iki buçuk üstü orada varsa yani maçın gollü geçeceği anlamına geliyor arkadaşlar. Oradan Excel'i yorumlayabilirsiniz. Ee, bazı arkadaşlar mesaj atıyor. İşte karşılıklı gol var çıkıyor, iki buçuk üst çıkıyor, bir buçuk üst çıkıyor. İşte ilk yarı sıfır buçuk üst çıkıyor. Onlardan herhangi biri geliyor. Sen işte bizim tahminimiz başarılı oldu diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben size ideal ne tercih dersem o şekilde notumu alıyorum ve e, karşılıklı gol var dediysem ve o maç üç sıfır bittiyse orada iki buçuk üstünü önermişse ben bunu başarılı saymıyorum. Şimdi ilk analizimizde bunu göstereceğim zaten. Ee, burada bir kere anlaşalım. Aslında ben çok net anla-, anlatıyorum derdimi. Sizler de çok iyi anlıyorsunuz ama birkaç arkadaş var anlamak istemeyen. Onlar için tekrar bir daha anlatmış olayım.
Ee, analizime geçiyorum hemen. Analize geçmeden önce abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Ve lütfen videolarımızı beğenin. Ee, günün etkinliği de Roma Feyenoord finali olacak arkadaşlar. Bu maçın skorunu soruyoruz. Yorumlar kısmına maçın kaç kaç biter düşünceniz neyse yazarsanız doğru bilen arkadaşlarımızdan bir kişiyi V I P grubumuzda misafir edeceğiz. Şimdi hemen ekranımıza geçiyoruz. Kod sorgu ekranımıza ilk maçımızla başlayalım. Evet, şimdi burada görüyorsunuz arkadaşlar. Burada anlatacağım şimdi. Viking Hamarkameratene maçı var. Hamkam yani kısaca arkadaşlar bu. Excel'imiz bu maç için bize ilk yarı bir, maç sonu bir, ilk yarı sıfır buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var seçeneklerini önermiş. E, maç sonu bir buçuk üstte riskli diyor. Bunun sebebi o an Excel'i güncellediğimizde bültende bir buçuk oranının açık olmamasından kaynaklı arkadaşlar. Bunu da tekrar belirteyim. Şimdi ben burada size ideal tercihimi söyleyeceğim. Örnek veriyorum, diyeceğim ki bu maç karşılıklı gol var arkadaşlar. İdeal kuponlara ekleyebilirsiniz. Benim söylediğim tercih budur arkadaşlar. Burada ilk yarı bir, maç sonu bir, ilk yarı sıfır buçuk üst, iki buçuk üst. Sizleri bilgilendirmek, Excel'i yorumlamak amacıyla. Yani benim Excel'im bu şekilde sonuç veriyor. Tek sonuç üzerinden vermiyor. Bir de kupon şansı diye bir şey var arkadaşlar. Şimdi ben bu maça karşılıklı gol var diyorum. İdeal kuponuma ekliyorum. Size de bu şekilde öneriyorum. Maç gidiyor dört sıfır bitiyor. Viking dört sıfır kazanıyor maç. E burada iki buçuk üstü görüp birçok arkadaşım var benim. Bana kuponlar mesaj olarak geliyor. Ya da abi işte ilk yarı sıfır buçuk üst diyordu videoda. Ben işte on beş yirminci dakikaya bekledim. Çaktım işte ilk yarı golü bir altmış bir yetmişten aldım. Yani buradaki tamamen tercih meselesi. Bazı arkadaşlar sadece taraf bahisi oynuyor. Bazıları ilk yarı sıfır buçuk üst oynuyor ki biz de son iki aya kadar sürekli ilk yarı sıfır buçuk üst üzerinden bir sistem kurmuştuk. O şekilde çok iyi paralar kazandık. Yani ben burada bakın bir, iki, üç, dört, beş tane seçenek var burada. Şimdi ben bu beş seçenekten bir tanesi geldi dedi, ana bravo biz başarılıyız diye paylaşamam zaten. Paylaşırsam gelir siz takipçilerimizden bir tanesi yazar ki ya Dingil sen bu maç için bize karşılıklı gol var önerdin ideal tercihim, ana tercihim diye. İlk yarı gol oldu, neyin kuponun tutmasından bahsediyorsun diye çok güzel bir yorum yazarlar. Ya takip ediyorsunuz arkadaşlar, yani görüyorsunuz. Ana tercihim neyse ben onun arkasındayım. Mesela burada benim iki tane ana tercihim olacak. Birini bir kuponumda, diğerini diğer kuponumda değerlendireceğim. Biri daha yüksek oranlı, biri daha e, garantiye yakın.
Bu ikisini de size söyleyeceğim. Ama adam kalkar, mesela izleyen arkadaşımız der ki ya bu maça Excel iki buçuk üst demiş. Ben de zaten bu maçın iki buçuk üst olacağını düşünüyordum der. Yapıştırır iki buçuk üstü. Maç üç sıfır biter. Ee, benim karşılıklı gol var önerim yatar. Adamın iki buçuk üstü kazanır. Sonuç olarak Excel'im o adama biraz yardımcı olmuş mu? Olmuş. Kazandırmış mı? Kazandırmış. Olay burada biter arkadaşlar. Anlatmaya çalıştığım o arkadaşlar herhalde artık anladılar. Ve ben tekrar üstüne basa basa ana tercihimi bir kere söylemem yetmiyor herhalde o arkadaşa. üç beş kere söyleyeyim ki net olsun. Viking Hamkam maçı arkadaşlar. Ee, ilk yarı bir, maç sonu bir. İlk yarı sıfır buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var. Excel'imin verdiği sonuçlar. Buradan bir ana tercih seçeceğim. Bakın ana tercih seçeceğim. Maç sonu bir ve bir buçuk üst diyeceğim arkadaşlar bu maça. Ee, bir otuz altı oranı var. Bunu ana kuponumla kullanacağım. Artı bir de ideal kuponumla kullanabileceğim. Bir tık daha yüksek oranlı, şöyle üç maçlık üç buçuk dört oranlı kuponlarımda kullanacağım bir tercihim daha var. O da ilk yarı bir olacak. bir elli sekiz oranıyla arkadaşlar. E, karıştırmayalım. Maç sonu bir ve bir buçuk üst ana kuponumda, yani daha güvendiğim tercih. Bir diğer e, orta halli bir yetmiş, bir seksen, bir doksanlı kuponumda da ilk yarı biri tercih edeceğim. bir altmıştan bu maç için. iki buçuk üst ve karşılıklı gol vere, gol var kısımlarına hiçbir şekilde girmeyeceğim arkadaşlar ben. E, sizler istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. Hemen ikinci maçımızla devam edelim. Bodo Glimt Strømsgodset maçı arkadaşlar. E, bu da yirmi beşinde oynanacak. Maç sonu bir, ilk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst. Maç sonu bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var. Excel'imizin bize vermiş olduğu seçenekler arkadaşlar. Ee, burada birkaç tahmin yapacağım. Biri yüksek oranlı olacak. Diğeri ana tercihim olacak arkadaşlar. Burada ben e, bir tık riske gideceğim. Aslında burada kullanmam gereken ana tercih iki buçuk üst olması gerekir. E, Bodo yenecektir büyük ihtimal. Deplasmanın da ben gol atabileceğini düşünüyorum. Fakat Bodo'nun e, deplasman takımını üç sıfır dört sıfır gibi skorla yenebilme ihtimali de var. Ama iki buçuk üstün oranı bir yirmi yedi arkadaşlar. Ben bu maç için bir yirmi yedi orandan e, kuponuma bu maçı sokup riske atmam.
Yani iki sıfır biter, bir bir biter. O riske değmem. Onun yerine ideal kuponumda e, ana tercih olarak karşılıklı gol vara yöneldim. Deplasmanın bir gol atabileceğini düşünüyorum. bir elli bir oranı var. Oranı da gerçekten çok iyi. Yine söylüyorum, iki buçuk üst olma ihtimali daha yüksek. Yani Bodo'nun ben en az iki gol atacağını düşünüyorum. Belki üç atar. iki buçuk üstü biraz daha oluru var gibi. Fakat ben bir yirmi üç, bir yirmi beş oranlardan iki buçuk üstü kuponuma sokmam. üç gol beklemem. Onun yerine bir elli bir orandan karşılıklı gol var. Benim ideal tercihim olacak. Bir de tekli bir önerim olacak arkadaşlar bu maç için. İlk yarı bir buçuk üstünü e, ben değerlendireceğim. Tek maç olarak atacağım bunu. bir doksan üç oranı var. Siz de istiyorsanız, kafanıza yatıyorsa bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Üçüncü maçımızda devam ediyorum. Yine çarşamba gününden Lillestrøm Vålerenga maçı. Ev sahibi ekip biliyorsunuz arkadaşlar lider durumda. Çok da iyi bir performans sergiliyor bu sezon. Ben burada açıkçası açılan oranlarda biraz benim kafamı karıştırmadı değil. Çünkü ev sahibinin galibiyetine bir yetmiş beş oran açmış arkadaşlar. Bu bence çok büyük bir oran. Ee, yani şöyle bir baktım ettim, bilmediğim bir durum var mı diye bir şey de bulamadım. Ama oran çok yüksek geldi bana. Ee, o yüzden ben burada maç sonu bir tercihini değerlendireceğim arkadaşlar. Ama ana kuponda değil. Dediğim gibi bu yüksek oranlı kuponumda değerlendireceğim. Çünkü e, yani bir yetmiş dört oran yüksek. Aslında güveniyorum ama oran biraz kafamı karıştırdı. O yüzden daha böyle ikinci, üçüncü tercih kuponlarımda, yüksek oranlı kuponlarımda maç sonu bir tercihine gideceğim. bir yetmiş dört oranıyla. Ee, ideal tercihim ne diyecek olursanız, yani ana kupona eklemem ama ideal kuponuma ev sahibi bir buçuk üstü eklerim arkadaşlar bu maç için. bir altmış oranı var. Oranı da çok güzel gerçekten. Ee, diliyorsanız siz de bu şekilde kuponlarınıza ekleyebilirsiniz bu maç için. Dördüncü maçımıza geçtim. Eyüpspor Bandırmaspor arkadaşlar. Ee, bu maçta da alacağım tek bir bahis var. Excel'im ilk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk alt, bir buçuk üstü karşılıklı gol var olur demiş. Ee, ben burada ilk yarı gol tarafına gitmeyeceğim. bir buçuk üst numaramız zaten düşük. Fakat Avrupa'da bu oyunu oynayan arkadaşlarımız, takipçilerimiz bir buçuk üstleri değerlendirebilirler. Ee, tahminime göre üç maç falan, üç maçlık bir kombin falan yapınca iki oranı tutu-, tutturuyorlar diye düşünüyorum Avrupa'daki dostlar. Onlar bir buçuk üstü alıp daha da garantiye götürebilirler işi. Ama ben burada iki takımın da birbirine gol atabileceğini düşünüyorum. O yüzden karşılıklı gol var. Tek ideal tercihim olacak arkadaşlar. bir kırk beş oranı var. Sizler de E, uygun görüyorsanız bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu maçı. Hemen beşinci videomuza geçiyorum. Pardon, beşinci maçımıza geçiyorum. Evet, bu maçı özellikle aldım arkadaşlar. Ee, Excel'in bu maçı külliyen riskli bulmuş. Sadece maç sonu bir buçuk üst biter demiş. Karşılıklı gol vara girmemiş, üstlere girmemiş, taraflara girmemiş. Sonuçta bu bir final maçı. Ne olacağı belli değil. Bu maçı özellikle almamın sebebi birincisi etkinlik maçımız arkadaşlar. Yorumlar kısmına Roma Feyenoord maçının skorunu yazın. Bilen arkadaşlarımızdan bir kişi e, bir haftalık V I P grubumuzda misafir olarak aramıza katılsın. Kuponlarımızdan faydalansın, Excel'lerimizden faydalansın dedik. E, bunu hatırlatmışken tekrar söyleyelim. Lütfen arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bizim için çok önemli. Burada arkadaşlar bir buçuk üstü oynayın demeyeceğim. Ben burada bir sürpriz düşünüyorum. Ee, Feyenoord'un Roma'yı yenip kupayı müzesine götüreceğini düşünüyorum. Maçın da uzatmaya gideceğini düşünmüyorum. Ee, Feyenoord iki bir gibi bir skorla Roma'yı eleyip kupayı müzesine götürecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu sadece benim düşüncem. Siz dilediğiniz şekilde tahmin yapabilirsiniz. Bu maçta ben sadece Feyenoord kazanır diyeceğim. Başka da bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Tamamen kendi şahsi fikrimdir. Zaten Excel'i görüyorsunuz, hiçbir şekilde analiz vermemiş. Bir buçuk üst demiş. Ben Feyenoord'un Roma'yı yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Altıncı maçımıza geçiyoruz. Perşembe gününün analizlerine geldik arkadaşlar. Kayserispor, Sivasspor. Bunların da kupa maçı arkadaşlar. Yine dikkat etmekte fayda var tabii bunlara. İlk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk alt, bir buçuk üst ve karşılıklı gol var. Excel'imin bana sunmuş olduğu seçenekler. Peki bu dört seçenekten hangisini ben ideal kuponumda değerlendireceğim? bir buçuk üst <clears throat> alabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle bu bir buçuk üstlerin oranı maç öncesi düşük. Fakat maç içinde tekli maçlarda bunları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela özellikle Norveç Ligi olur. Bunlar da ilk yarı sıfır sıfır bittiği anda bir buçuk üstü yapıştırın arkadaşlar. bir elli bir altmış orandan tertemiz kazanırsınız. Bunu da söylemiş olayım. Ee, burada Kayseri Sivasspor için alacağımız bahis karşılıklı gol var olacak arkadaşlar. Ben bu maçın gollü geçmesini bekliyorum. Kayseri yüklenecektir. Sivas bekleyecektir. Bulduğu boşluklardan, kontradan golü atacaktır. Kayseri zaten gol atıp galip gelmek zorunda. Bol gollü iki buçuk üste de ulaşabilecek bir maç olacağını düşünüyorum. Ama ben iki takım da birbirine gol atacağını varsayıyorum ve ideal kuponuma da bir elli yedi orandan bu maçı karşılıklı gol var olarak ekleyeceğim. Size de önerim bu yönde olacak.
Yedinci maçımız Vitesse Alkmaar maçı. Bu da arkadaşlar yine kupa maçı. Taraf bahislerine riskli demiş Excel'im. İlk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk alt, maç sonu bir buçuk üst ve karşılıklı gol var demiş Excel'im. Çok fazla uzatmıyorum. Alkmaar zaten burada favori. Vitesse Alkmaar'a gol atabilecek güçte bir takım. İki takımın da birbirine gol atabileceğini düşünüyorum. bir elli orandan ideal tercihim karşılıklı gol var olacak. Bunu da ideal kuponuma ekleyeceğim arkadaşlar. Siz de bana katılıyorsanız karşılıklı gol var alabilirsiniz bu bahis için. sekizinci maçımız Fredrikstad Oslo maçı arkadaşlar. Excel'imiz maç sonu bir, ilk yarı sıfır buçuk üst, bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var olur diyor bu maç için. Analizleri o yönde. Ee, peki biz ne yapacağız? Burada tek bir tercihe gideceğiz arkadaşlar. Ev sahibi de deplasmanda birbirine goller bulur. Gollü bir müsabaka izleriz. iki buçuk üst tercihini burada önereceğim. İdeal kuponlarda bir kırk beş oranı var. Fena da bir oran sayılmaz ki bunlar düşebilir arkadaşlar Perşembe gününe kadar. O yüzden videomuzu erken çekiyoruz. Yüksek oranlarla kazanabilelim diye. Bu maça iki buçuk üst önerimizdir. Dokuzuncu maçımız Brann Stabæk maçı arkadaşlar. Taraf bahisleri riskli. İlk yarı sıfır buçuk üst, bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var şeklinde. E, iki takım da golcü ekip, gol atabiliyorlar. Gol de yiyorlar. O yüzden Excel'imize verdiği sonuçlardan biz karşılıklı gol var seçeneğini kullanacağız. Bu maç iki buçuk üstü olur, bir buçuk üstü olur, ilk yarı sıfır buçuk üstü olur. Excel'im zaten böyle söylüyor. Ben karşılıklı gol var öneriyorum. bir kırk yedi oranı var şu an itibariyle. Siz e, benimle aynı fikirde değilseniz iki buçuk üst, ilk yarı sıfır buçuk üst, bir buçuk üst tercihlerinde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ama e, bizim alacağımız bahis, sizlere önereceğimiz bahis karşılıklı gol var olacak bir kırk yedi oranıyla. Son maçımıza geldik. Sarpsborg Molde maçı arkadaşlar. Molde'nin galibiyete ihtiyacı var. Bu maçı da kazanabilirler aslında ama yine taraf bahisinden uzak durmak lazım. Zaten Excel'imde hiç taraf bahisine girmemiş. İlk yarı sıfır buçuk üst, bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var olur diyor Excel'im. Ee, biz burada hangi tercih alacağız? iki buçuk üst tercihini kullanacağız arkadaşlar. Molde kazanmak zorunda. Kazanmak için saldıracaktır. Ev sahibi ekip Molde'ye gol atabilir. E, gol atarsa Molde galip gelmek için bir fazlasını atmak zorunda. Ve bu e, senaryo. Bize iki buçuk üst getirir. bir kırk oranı var. iki buçuk üst gelirse karşılıklı gol var da büyük ihtimal gelir. Onu da değerlendirebilirsiniz. Ama ben iki buçuk üstünü tercih ettim. bir kırk oranıyla. Şimdi arkadaşlar analizlerimiz bitti. Hemen bir şey daha söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz bir önceki videomuzda gerek YouTube toplulukta gerekse e, videomuzda haftada bir gün Excel'imizi paylaşalım dedik ücretsiz şekilde. Yani bu nasıl olacak? Ee, biz Excel'imizi güncelliyoruz. üç gün, dört gün şeklinde bülten oluyor. Ee, bir gün örnek veriyorum, bugün ne? Çarşamba. Sabahtan çarşamba gününün bülteni perşembe, cuma olmayacak içinde. Sadece çarşamba bütün maçları size göndereceğiz. Telegram ve Instagram üzerinden. Ee, bununla ilgili anketimiz var topluluk kısmında YouTube'da ve YouTube yorumlarda gelen e, şu an itibariyle yüzde seksen beş civarı Cuma günü paylaşılsın deniyor. E, bu şekilde devam ederse büyük ihtimal Cuma günü olacak arkadaşlar. E, önümüzdeki Cuma, yani iki gün sonra sabahtan Telegram ve Instagram adreslerimizde Excel'i sizlerle paylaşmış olacağız. Bunun da bilgisini verelim. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar dilerim.